Merhaba sevgili dostlar. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol üretimler, bereketli üretimler diliyorum sizlere. Evet dostlar, bugün videonun başlığından da anlaşıldığı gibi muhabbet kuşlarıyla alakalı sorduğunuz sorular ile bağlantılı olarak biraz sohbet, muhabbet edeceğiz ve daha sonrasında da bildiğiniz gibi jumbolarımız adaptasyon sürecini tamamladılar. Zaten bu taraftaki takımlarımızın arkadaşlar çoğu yavru ve yumurtalı ve şu arkamda görmüş olduğunuz salmamızdaki jumbolarımız da ufak ufak artık salmada eş tutmaya başladılar. Şöyle bir 3 takım kadar bir ayırma işlemi gerçekleştirdik. Daha doğrusu erkeklerini tekledik. Böyle bir iki ay kadar bir ilk kuluçka dönemi yaşatabilirsek 3-4 tane takıma en azından alışmaları açısından onları bir eşleme işlemi yapacağız. Birazdan size teklediğim erkekleri de göstereceğim. Jumbolardan buradan da Güntay kardeşime selamlar gönderiyorum Kayseri'ye unutmadan. Çünkü kuşların hepsini bildiğiniz gibi Güntay kardeşimden aldık, sahiplendik. Sağ olsun o güzel bakmış. Biz de elimizden geldiği kadar devam ettiriyoruz. Evet dostlar, muhabbet kuşlarıyla alakalı sorulara gelecek olursak şöyle ufak bir sitem yapalım sevgili arkadaşlar. Evet, Instagram'dan gün içerisinde yüzlerce mesaj alıyorum sevgili dostlar. Sorular geliyor. Soruların hepsini tek tek cevaplıyorum. Aksatmadan elimden geldiği kadar sevgili arkadaşlar cevaplamaya çalışıyorum. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Bir kişi bir soru sormadan evvel mesaj atarken der ki selamünaleyküm abi, kardeşim nasılsın? Senden bir ricam var. Bir yerde takıldım. Muhabbet kuşlarımla alakalı bir problemim var. O yüzden senden bir bilgi almak istiyorum. Eğer bilgin dahilindeyse diye ilk önce bir ne der arkadaşlar? Selam verir. Bir selamun aleyküm der. Allah'ın selamını verir. Şimdi bazı arkadaşlarımız var sevgili dostlar yazanlardan. Hiçbir selam sabah olmadan soruyu sanki ben cevaplamakla yükümlüyüm, mecburum gibi hiçbir selam sabah vermeden aynen şu şekilde mesaj yazıyorlar sevgili dostlar. Kuşum ishal oldu, ne yapayım?
Şimdi ilk önce bir selam ver be kardeşim. Yani bu bu kadar zor bir şey değil. Bir selamını ver. Ondan sonra biz de sana elimizden geleni yapalım. Bilginiz olsun. İzleyen, izlemeyen, kanalımıza abone olan, olmayan herkese söylüyorum. Selam vermeden soru soran hiçbir kişinin sorusunu arkadaşlar cevaplamayacağım. Bilginiz olsun. Bunu buradan ilk önce belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi herhalde tüm sorularınıza cevap bulduğunuz hemen hemen nadir kanallardan bir tanesi. Sevgili arkadaşlar, benim kanalımdan çok çok üst seviyede abonelere sahip olan kanallar mevcut. Bu kanallarda sorduğunuz sorulara cevap alamayıp bana dönüş yapıyorsunuz. Biz bunları görüyoruz, biliyoruz ve görüyoruz arkadaşlar. Biz de cevaplamaya çalışıyoruz. Ben size bu kadar istinalı davranırken, sizlerin tüm sorularını cevap vermeye çalışırken sevgili arkadaşlar, lütfen soru sormadan önce ilk önce bir hal hatır sorun. Daha sonrasında da sorunuzu sorun. Zaten biliyorsunuz, artık beni tanıdınız sevgili arkadaşlar. Hepinizin cevabını, sorduğu soruların cevaplarını veriyorum. Aynı zamanda paylaşmış olduğumuz videolarda sevgili arkadaşlar, biz konuyu işleyip sizlere en anlaşılabilir dilde anlattıktan sonra videonun altında soru soruyorsunuz. Cevap videonun içinde, videoyu izlemeden soru soruyorsunuz sevgili dostlarım. Lütfen videoyu izleyin. Sorunuzun cevabını bulamazsanız videoda bu sorunun cevabı yok kardeşim bana deyin. O zaman cevaplayayım. Ama lütfen videoyu baştan sona kadar atlamadan izleyin ki en azından soru sormak zorunda kalmazsınız. Tabii bu dediklerimi yanlış da anlamayın sevgili dostlar. Çünkü biliyorsunuz ben zaten sorularınızı cevaplıyorum. Fakat aynı şeyi tekrarlamak biraz abes kaçıyor. O yüzden de lütfen Instagram üstünden soru sorarken ilk önce bir selamun aleyküm deyin. Ve videoların altında da soru belirtecekseniz lütfen videoyu izledikten sonra eğer içinde mevcut değilse sorunuzun cevabı, o zaman sorunuzu sorun. Herkese yardımcı olmaya elimden geldiği kadar gayret gösteriyor ve sorularını cevaplıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, sitemim buydu. Bilginiz olsun. Aynı zamanda buradan Azerbaycan'a da selamlarımızı iletiyoruz. Sağ olsunlar, bizleri oradan da izliyorlarmış. Azerbaycan'a da buradan selamun aleyküm diyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi bir öbür kameraya geçip ilk önce salmamızı, jumbo salmamızı, Daha sonrasında da yeni teklediğimiz jumbo erkeklerimizi şöyle bir size gösterelim. Daha sonra bir hafta 10 gün kadar sonra da sevgili arkadaşlar ne yapacağız? Teklediğimiz erkeklerin yanına dişilerini atacağız. Tabii ki dişileri yanlarına atmadan önce de gerekli takviyelerimizi yapacağız ve daha sonrasında da eşleyip bekleyeceğiz. Şimdi öbür kameraya geçelim bakalım. Evet sevgili arkadaşlar. Burası jumbo salmamız. Görmüş olduğunuz gibi sağlıklı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz. Maşallahlarınızı eksik etmeyin. Jumbolarımızın içinde vasıflı, güzel, kaliteli, sağlıklı birçok kuşumuz mevcut. Elimizden geldiği kadar bakımlarını yapmaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ne yaptık? Teklediğimiz jumbolarımızı şöyle bir gösterelim sevgili arkadaşlar. Bu arada sabahleyin mama vermiştik. Mamalarını tüketiyorlar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi erkeğimizi, resesif tarzı erkeğimizi tekledik. Bakalım bunu size birazdan eşini de şöyle göstereyim. Bu kuşumuzun eşi hemen şurada görmüş olduğunuz dişimiz. Sevgili arkadaşlar, ikisi salmada eş tuttular. Diğer teklememiz şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, maşallah erkeğimizi tekledik. Sevgili dostlar, diğer bir eşlememizde olacak olan erkeğimizde şöyle görmüş olduğunuz gibi şuradaki erkeğimiz bize güzel güzel şöyle aradan bakıyor. Evet sevgili arkadaşlar. Bir burada, iki burada, diğer arkadaşlar kuşumuz da burada. Bunlar da zaten biliyorsunuz yeni eşlemiştik. Bekliyoruz. Bakalım bir 10 gün sonra tekrardan ne yapacağız? Eşlerini yanlarına atacağız sevgili arkadaşlar. Evet, kuyruk sallanmaya başladı. Sevgili arkadaşlar, bu takımdan herhalde en yakın zamanda kanatlar çünkü düşmeye de başladı. Bu eşlememizden alacağız. Yumurtalarımızı burada güzel bir beslememiz mevcut. Sevgili arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi maşallah güzel bir şekilde yavrularına bakmaya devam ediyor. İçeride de bir tane zaten yavrusu var. Böyle devam ediyoruz.
Dostlar, hemen şöyle bakalım. Buradaki gelişmelerden var mı bir durum? Evet. Burada da jumbo yavrularımız ufak ufak kendini toparlamaya başladılar. Maşallah. Evet, şuradaki takımımızdan arkadaşlar bildiğiniz gibi değişik şeyleri seviyoruz. Burada bir jumbo, burada bir rainbow'umuz vardı. Şöyle yavrularımızın renkleri görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Maşallah istediğim pozisyonu elde etmiş oldum. Evet, eşlemelerimiz de bu şekildeydi. Bugün temizlik yaptık sevgili dostlar. Birazdan da ne yapacağız? Paspasımızı atacağız. Bugün sirkeli suyla bir paspas yapacağız. Biliyorsunuz ben devamlı değiştiriyorum sevgili dostlar. Bu salmamızda yerli, kırık, çekler, jumbo kırıkları gibi yavrularımız mevcut. Salmada da eş tutmalar başladı sevgili arkadaşlar. Demin de söylemiş olduğum gibi şu şekilde yavrularımız mevcut. Bunları dediğim gibi vereceğiz. İsteyen arkadaşlarımız olursa Avcilar Muhabbet Kusu Instagram adresinden bana ulaşabilirler sevgili arkadaşlar. Şöyle bir bakalım, buradaki yavrularımız da artık ufak ufak gördüğünüz gibi kendilerini toparlamaya başladılar. Maşallah. Evet, lafı fazla uzatmadan sevgili dostlar, dediğim gibi hemen bir kamerayı değiştirelim. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuz böyleydi. Yarın inşallah kullandığımız ürünlerle alakalı bölüm 2'yi çekmeyi planlıyorum. Gene her zaman olduğu gibi sorularınız varsa videonun altında bana iletmeyi unutmayın sevgili arkadaşlar. Ama videonun tamamını izledikten sonra Instagram üstünden de bana ulaşıp sorularınız varsa tekrardan sorabilirsiniz. Tabii ki bir selamun aleyküm deyip selam verdikten sonra sevgili arkadaşlar, bu konuda özellikle hassas olduğum bir konu olacak. Bundan sonra bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili dostlar.